Satranç oyununun sonunda üç netice vardır. Ya bir kazanıp bir puan alırsınız, ya kaybedip sıfır puan alırsınız, ya da berabere kalıp yarım puanı siz alırsınız, yarım puanı da rakibe verirsiniz. Tabii ki berabere kalabilmek için beraberlik durumlarını bilmek gerekir. Beraberlik durumları da şöyledir. bir. Yetersiz güç. iki. Konum tekrarı. üç. elli hamle kuralı. dört. Anlaşmalı beraberlik. beş. Pat. bir. Yetersiz güç. Yetersiz güç tahtada mat edebilecek taş olmayışı. Tek fil, tek at veya iki at tahtada olması sonucu gibi. Ya da ikincisi konum tekrarı. Konum tekrarı, üç konum tekrarı, fotoğrafik üç konum tekrarı, bir de sürekli şah çekmek. Üçüncüsü elli hamle kuralı. Genelde toplum bunu on altı hamle olarak bilir. Ama e, satranç turnuvalarına katılan oyuncular bunu daha iyi bilirler. elli hamle kuralı. elli hamle kuralına göre beraberlik kabul edilir. Dördüncü olarak da anlaşmalı beraberlik. Anlaşmalı beraberlikte rakipler birbirlerini yenemeyeceği konumlarda beraberlik teklif edip kabul edebilirler. Beşinci durumda pat. Pat da şah çekmeden şahın e, tehditten tehdit olmadan hareketinin olmaması. Yani şah ol, yok çekmezseniz şahın da gidecek yeri yoksa pat demektir. Yetersiz güç. Ne demiştik? Satranç tahtasında sadece şahlar kalmış. Bir fil olabilir. Bunun yerine bir at da olabilirdi. Bunu tek başına mat edemeyeceğimiz için bu beraberlik kabul edilir.
Konum tekrarı. Bu konumu değerlendirdiğimizde gördüğünüz üzere siyah vezirle A bir karesine gelip mat edebilir ya da B iki kalesine gelip ikisine de şah çekip mat edebilir. Ama hamle sırası beyazda olduğu için beyaz şah çekerek sürekli şah, şahın gidebilecek tek kare var. Sürekli böyle şah çektiği için beraberlik oluyor. Buna ne diyorduk? Konum tekrarı. elli hamle kuralında da kural şudur. Hiç piyon hamlesi yapılmamışsa ve oyunlardan birisi hiçbir taş almamışsa oyun beraberlikle sonuçlanır. Yani diyelim ki oyun oynandı, oynandı, oynandı. Birisi bir piyon oynadı. Rakip de olabilir, siz de olabilirsiniz. Eğer bu piyon oynadıysanız kronometre sıfır alır. Tekrar sıfırdan elli hamleye kadar saymanız gerekir. Ya da e, oynadınız oynadınız on, on üç, on dört, on beş hamle oldu. Bir taş değişildi. O zaman tekrar sıfır alıyorsunuz ve tekrar baştan başlıyorsunuz. Gördüğünüz üzere bu oyunda yüz otuz iki hamle yapılmış. Zaten yüz hamleyi geçtikten sonra muhtemelen beraberlikle sonuçlandır. Bunu hakem arkadaşlar daha iyi bilir. Hakem arkadaşların daha iyi bildiğini biz de iyi biliyoruz. Sonuçta bu arkadaşlar en son salondan çıkarlar. Bu da beraberlik alıştırması. Gördüğünüz gibi şah çekiyor. Zorunlu kale gelmesi zorunlu. Kaleyi alınca şahla alıyor. Bunu da size ev ödevi, ev ödevi olarak veriyorum. Tahta üzerinde kurup çalışmanızı öneririm. Burada da gördüğünüz üzere şah çekilmemiş. Yalnız şahın gideceği bir yer yok. Buna ne diyorduk? Pat.
Burada da vezir gelinmiş. Şah yok. Çünkü şah tehdidi yok. Şahın gidecek bir yeri yok. Burada pat. Burada da şahın gidebileceği bir yer yok. Siyah şahın gidebileceği bir yer yok. Şah var mı? Şah da yok. O zaman ne? Pat. Berabere. Burada da şah çekilmemiş. Beyaz kale fili açmazı aldığı için fil oynayamıyor. Mecburen şahla oynamak zorunda. Şahın da gidebileceği bir yer yok. Şah da çekilmemiş. O zaman ne oluyor? Pat. Burada kale vezir oyun sonunda hamlemizi yapalım. Gördüğünüz üzere açmazı aldık. Vezirimizi açmazı aldık. Vezir yemek zorunda. Yoksa kaleyi alıp beraber olacak. Vezir yiyince gördüğünüz üzere şahın gidecek bir yeri yok. Ne diyorduk? Pat. Kaçarsa kaleyle yiyoruz. Beraber. Yetersiz güç. Burada da aynı şekilde ne yapıyoruz? Şah çekiyoruz. Aynı zamanda vezir istiyoruz. Şahı kaçarsa mat olur. Çünkü beyaz kale veziri alır. Mecbur yemek mecbur. Zorunlu. Ve gene sonuçta şah çekmedik. Şahın gidecek bir yeri yok. Pat oldu. Burada vezir oyun sonu şah çekiyoruz. Beyazla gördüğünüz üzere. Eğer vezirle yemek zorunda, yemezse vez-, siyahın vezirini alacak. Vezirle de yiyince şahımızın gidecek bir yeri yok. Şah da çekilmediği için pat oldu. Burada da şah çekiyor. Kale istiyor. Eğer kaleyle almazsa oyunu kaybeder, zorunlu. Ama beyaz şahın gidecek yeri yok. Çünkü Bütün piyonları, bütün gidecek kareler tehdit altında. Şah da olmadığı için ne oluyor? Pat. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi şah çekiyoruz burada. Şah. Şah çektik. Vezir alırsa tek fille mat edemeyeceği için mecburen vezirle almak zorunda. Yalnız tahtayı vezir böyle kesti. C bölümünü kesti. E, şahın beyaz kareye gitmesini siyahın şahı önlüyor. Siyah kareye gitmesini fili önlüyor. E, şah da çekilmedi. E, şahın gidecek bir yeri yok. Ne oldu? Pat oldu. Evet. Şah zorunlu. Siyah kareye gidemiyor. Beyaz kareye de gidemiyor. Aşağıda inemiyor üçüncü kata. Niye? Vezir kesmiş üçüncü katı. Şah var mı? Yok. O zaman ne oldu? Pat oldu. Burada şah dendi. Şahla alınınca bir daha şah dendi. Ve beyazın gidebilecek hiçbir yeri yok. Şah da çekilmediği için pat oldu.